E, hibe destekli nohut dağıtım, dağıtım törenimize hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Tavşanlımız e, ismi leblebi ile özdeşleşmiş. E, güzide bir ilçemiz. E, leblebinin e, ham maddesi olan nohut da ilçemiz için leblebi gibi önemli bir yere sahip. Nohut üretim alanlarımızda gerek ilçemizde gerekse il genelimizde azalma kaydetmekte. Bu nedenle bunu arttırabilmek, önleyebilmek için gerekse de çiftçilerimizin e, nadas alanlarını boş bırakmak, nadasa bırakmak yerine verimliliği arttırabilmek amacıyla nohut üretimi şeklinde değerlendirebilmeleri için böyle bir proje uygun gördük. İlçemizdeki leblebi imalatçılarımızın da e, dış illere olan bağımlılığını azaltabilmek maksadıyla ilçemizde üç yüz yirmi dekar alan için toplamda elli üreticiye dört ton e, tohum dağıtımı gerçekleştireceğiz.
Kıymetli hazırım, ben de sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Oldukça güzel, oldukça verimli, etkin ve gerçekten ülkemizin her tarafında uygulanması gerektiğine inandığım bir projeye tanıklık ediyoruz. elli bir çiftçimize dağıtılmak üzere yaklaşık üç yüz yirmi dekarlık alanda ekilmek kaydıyla e, finansmanının yaklaşık yüzde ellilik bölümünü Tarım Bakanlığımızın ve İl Özel İdaremizin müştereken karşıladığı bir nohut dağıtım e, programını icra edeceğiz.
Üzere Çobanköy'den İsa Onuk Beyefendi'ye davet ediyoruz.
Evet İsa Bey.
Yalçınkaya'yı davet ediyoruz. Hayırlı olsun. Kazançlı bereketli olmasın.
Amin inşallah. Tekrardan tebrik ediyorum.
Sezonun onundayken.
Sağ olsun İlçe Tarım Müdürlüğümüzün öncülüğünde köylülerimize nohut tohumu dağıtımı yapıldı. Biz de köyden dört tane e, üretici arkadaş geldik. Yanımda muhtarım da var, Yeniköy muhtarım. Önümüzdeki hafta toprakla buluşturacağız. E, sağ olsunlar. Yani buna e, vesile olan kurumlarımıza çok teşekkür ederiz.
E, domuzlardan bir sıkıntımız vardı. Bu sıkıntı gidermek için e, Kaymakam Bey'e söyledik. Bu sıkıntı gidereceğiz inşallah dediler.
Peki.